Çocuklar, anlamını bilmediğimiz kelimelerle karşılaştığımız zaman bu sözcüğü ilk başta cümleden anlamını tahmin etmeye ve bulmaya çalışırız. Örneğin, dünya güneşin yörüngesinde bir tam tur attığı zaman bir yıl tamamlanmış olur. Burada yörünge kelimesini içinde bulunduğu cümleden çıkartmaya ve tahmin etmeye çalışırız çocuklar. Dünya güneşin etrafında bildiğiniz gibi yol alıyor. O zaman yörüngede yol almakla ilgili bir şeydir diye tahmin edebiliriz. Anlamını bilmediğimiz kelimeleri bir de resimlerden çıkarabiliriz çocuklar. Gördüğünüz gibi resimde dünya güneşin etrafındadır. Ve son olarak da kelimeleri en iyi ve en doğru şekilde sözlükten bulabiliriz çocuklar. Yörünge kelimesinin anlamı sözlükten bakıldığı zaman şudur: Uzayda bir cismin başka bir cisim etrafında düzenli olarak izlediği yola denir çocuklar.